Yine bu derneğimizin bünyemizin içerisinde bir cami ve iki mescit bulunmaktadır. Cami yine Pendik Kurtköy'de olmak üzere. Mescitlerimizde hem İstanbul Ataşehir Bostancı'da hem de İstanbul Fatih Beyazıt'ta olmak üzere ve daha da inşallah kıymetli izleyenlerimizin destekleriyle daha nice mescitler açılacak. Ona şek şüphe yok Allah'ın izniyle.
Allah.
Yani Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırrı öyle buyururdu. Topal kuşun yuvasını Mevla yapar. Şimdi bizler tam kuş olamadık daha. Çünkü bizler seyr-i sülük yolunda Efendi Hazretlerimizin himmetiyle vasıl olmaya çalışan, Allah'a doğru ilerleyen kullarız. Evet, biz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani topal kuş misali çok oturuyor bizim için. Çünkü biz doğrulsak zaten işimizi çözeriz, çözemiyoruz. Beraberce el ele vererek bu işlerde, bu hizmetlerde Mevla da bizim elimizden tutuyor. Biz buna şahitlik ediyoruz. Çok büyük bereketler oldu. İlerleyen dakikalarda anlatırım. Şu anda bir cami, iki mescit var. Ama hedeflerimiz büyük Allah'ın izniyle. Hatta Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırrı şöyle buyurulmuş. Bu ümmetten ne istediniz de vermedi. Yani siz insanlara hizmetle gelin. Bak insanlar taşın altına nasıl hep beraber elini koyuyor görün. Allah cümlemizi muvaffak eylesin.